Furkan, biz nereye gidiyoruz?
Pembe parka.
Orman.
Orman parkı.
Evet, parkta. Hadi buradan çık buradan.
Tamam, parka gidiyoruz.
Evet, orman parkına gidiyoruz değil mi? Cesur, biz nereye gidiyoruz?
Parka.
Ne?
Pembe parka.
Parka gidiyoruz değil mi?
Ha, pembe parka istiyorum.
Benle sen kim gidiyoruz?
Pembe.
Senle kim gidiyorsunuz parka?
Abi. Pembe. Abi abi. Pembe parka. Hayır, abi geliyor.
Pembe parka mı gidiyoruz?
Pembe parka. İnşallah insanlar da orada. Pembe.
Kimler orada?
İnsanlar da inşallah orada.
Kuzenin he?
Ha?
Kuzenin mi orada?
Evet. Bu benim kuzenim kanka.
Senin neyin bana bak söyle. Ne yapıyorsun? Cesur abiyle ne yapıyorsun? He Cesur. Cesur abi seni ne yapıyor? Abi sana ne yapıyor? Abi ne yapıyor? Abi sallıyor. Abi yavaş salla.
Şöyle.
Furkan Ali sen kardeşine ne yapıyorsun? Sen kardeşine ne yapıyorsun? Biz nereye geldik? Nereye?
Parka.
Parkta ne yapılır? Biz nereye geldik?
Orman parkı.
Oğlum ama öyle gidilmez ki, merdivenden git kay hadi. Öyle ters gidiyorsun ama, ters gidiyorsun, düşersin babacığım. Aa, öyle yapma. Hadi gel.
Çekilin yoldan.
Ay, sen kaydın. Cesur hadi sen de yukarı çık kay. Hadi. Hadi babacığım.
Ben düşüyorum.
Ama Cesur oradan çıktı.
Ben düşüyorum burada.
Bak abi kayıyor. Bak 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 abi ne yapıyor. Hop. Hop. Hadi sen de git, hadi sen de gel. Koş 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 koş. Gel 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 gel.
Çıkmıyor.
Evet abi çıkmıyor. Hadi gel. Hadi.
Gel gel ben koşamıyorum.
O Cesur koşamaz oraya.
Ben koşabilirim.
Tamam, sen koşabilirsin. Hadi Cesur sen de gel bu merdivenden çık hadi gel.